Geçen yarım kalan videonun devamı. Körük takacağız. Bak, şuradaki plastiğe şuradaki uç denk gelmesi lazım. Şu taraf kazanın şu arasına, üstüne de diğer tarafı geçiyor şöyle. Bir içe bir dışa. Takmakta zorlanırsanız biraz sıvı deterjan arasına sürebilirsiniz. Şimdi bu etrafına bir tane yay takacağız. Yay da şöyle bir şey. Şöyle gerdirip. Bu kadar.